Evet, buradan hem Kayseri'ye bir müjdeli haberle ben başlayacağım. Kayseri Turizm İşletmecileri Derneğimizin girişimlerinde bulunarak Ali Dağ'da, Talas'ta, yamaç paraşütü iniş alanında değişikliklere geçtik. Bunun da en büyük etkenlerinden biri nedir? Artık Talas yamaç paraşütü alanı artık bir resmi bir alandır. Turizme katmış olduk burayı. Kayseri Turizm İşletmecilerin girişimleriyle Sayın Valimiz Gökmen Çiçek ve Talas Belediyesi Başkanımız Mustafa Yalçın'ın destekleriyle birlikte artık Talas'ta yamaç paraşütü resmiyete girmiştir. Evet, bu resmiyette şu değişiklikler oldu. Türkiye Hava Sporları Federasyonu olarak burada hem denetim sağlayacaklar. En büyük şey, sıkıntılarımız geçmişte neydi? Lisanssız pilotlar Ali Dağ'da uçuş yapabiliyorlardı ve kanat kontrolleri yoktu. Kuşam, tertibat, kask, hiçbir kontrol yoktu. Artık bunların hepsi bir kontrollü bir şekilde uçuşlar gerçekleşecek. Spora ve sporcuya destek ve önem veriliyor bu alanda. Ve artı burada turizmde neler yapıyoruz? Turizmde de artık şu boyut değişti. Eskiden burada çift kişilik uçuş dediğimiz tandem uçuşları vardı. Tandem uçuşları artık resmi pilotlarla ve resmi buna akredite olmuş seyahat acenteleriyle birlikte satışı ve sunumu ve reklamı yapılarak bunların artık bir resmiyet kazandı. Eskiden ne gibi terslikler vardı? Eskiden kanat kontrolleri yoktu. Pilotların, uçan pilotların lisans yeterliliği yoktu. Her isteyen kişi bir kanadı alıyordu, çift kişilik kanadı. Burada bu işi yapıyordu. Şu an resmiyetle birlikte artık T iki dediğimiz tandem pilot belgeleri ve seyahat acenteleriyle birlikte olmak şartıyla üçüncü şahıs koruma sigortalarıyla birlikte bu uçuşlar gerçekleştiriyor. Ne gibi faydaları var dediğimizde bu bir uçuştur, bu bir adrenalin dolu bir heyecandır, bu görselliktir, bu fotoğraftır ama bununla birlikte de tehlikeler her zaman vardır. Nasıl ki biz kaza diyoruz, kaza olma ihtimali her yerde var ama sorun şu, kazalarda ki bizi kurtaran şeyler nedir? Üçüncü şahıs sigortalarımız vardır. Ve buradan da hem Kayseri halkını buraya davet ediyoruz. Ne zamana davet ediyoruz? E, alan ilanı olmuştur ama üç Ağustos Cumartesi günü saat akşam altıda da lansmanımız vardır. Lansman dediğimiz nedir? Yamaç paraşütünün tanıtımını burada gerçekleştireceğiz. O gün Sayın Valim Gökmen Çiçek ve Mustafa Yalçın Başkanımın, Talas Belediyesi Başkanımın e, konuşmalarıyla burada artık Talas'taki, Ali Dağ'daki değişikliği bir lansmanla bunun tanıtımını yapacağız. O yüzden Kayseri halkını, tüm Türkiye'yi buraya bekliyoruz. Lansmanımız güzel geçecek ve o gün güzel bir etkinlikler yapmanın da planları içerisindeyiz ve tüm Kayseri halkını buraya davet ediyoruz.